Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Bugünkü arızalı ürünümüz Renault Kadjar stop, sol stop. Ee, şurada gördüğünüz gibi sıvı almış. Bunun için ee, burası yanmıyor. Ona bakacağız. Muhtemelen alttan açacağım. Şuradan üstten giriyor elektrik ama Angel'ın şu kısmı açmayı planlıyorum. Çünkü su alta deforme vermiş. Şimdi onu bir kesip açacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki parçaların çoğunu eritmiş aldım. Suyun ne yaptığını görüyorsunuz. Şu yukarıdaki ledimiz sağlam ama onu da değiştireceğim. Bu arada orta bacak eksi, sağ sol artı, yani kısa devre paralel, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, stop tamiratımızı gerçekleştirdik, silikonladık. Şimdi nasıl yanıyor onu gösterelim. Şu parklar. Bu da frenimiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.